Özleşim Akademi çok yakında buradayız. Evet efendim, Özleşim Akademi yüklene dursun. Biz de biraz Özleşim Akademi'den bahsedelim. Kimiz, ne yapıyoruz, neler yapacağız? Ben ÖZLER YALÇINER KELECİOĞLU. bin dokuz yüz yetmiş üç Trabzon Beşikdüzü doğumluyum. yetmiş üç, evet, elli bir yaşındayım. Kendime elli bir kere <laughs> maşallah diyorum. <laughs> Çok klasik bir, e, tanıtımla başladım ama aslında hiç de klasik bir iş yapmıyor olacağız burada. E, niye böyle bir sayfa, e, kurmak ve bilgilerimi, bildiklerimi aktarmak istediğime biraz değinmek istiyorum. E, yıllarca hep birilerinin bir şeyi olarak yaşadık. İşte anne babamızın evladı, kardeşimizin ablası, ablamızın kardeşi, e, öğretmenlerimizin öğrencisi, oynadığımız, e, takımların oyuncusu. Burada ben profesyonel handbol kalecisiydim. <laughs> Hiç tahmin eder misiniz? Öyleydim. E, ne bileyim, gittiğimiz, e, sanat kurslarının, e, katılımcıları, e, çalıştığımız kurumların çalışanları, yöneticileri, tanıştığımız, e, çevremizin işte arkadaşı, eşi, dostu vesairesi, e, kocamızın karısı, çocuğumuzun anası, kayınpeder, kayınvalidenin gelini. Uzatın da uzatın. Hep birilerinin bir şeyi olduk şu hayatta. Kaçımız acaba özler olmayı bece-, becerebildik ya da sizin adınız her neyse. Ve diyorum ki özler olarak, özlerle Özleşim Akademisi, özlerle öze dönüşüm, öze dönüş, öze yolculuk, özümüze erişim, bilince erişmek, kendi yolumuzu bulmak, kim olduğumuz ve ne yapmak istediğimiz noktasında bir yol arkadaşlığı, e, başlatmak istedim. Öze dönüş yolculuğunda, e, yürürken benim de yoluma arkadaşlık eden, can şenliği yapan pek çok tanıdığım, varlığına şükrettiğim o kadar sevgili insanlar var ki, sevdiğim insanlar var ki çevremde. Ee, biraz da onlardan aldığım ilham ve açıkçası verdikleri motivasyonla da böyle bir, e, yola niyet ettim, başlıyorum. Bu da başlangıç için çekmiş olduğum tanıtım videomuz. Sizlerle Özleşim Akademi bünyesinde özünüze, özlerle erişim için, kişisel dönüşüm, gelişim için varsanız Uzatıyorum elimi. Elimi tutmak, bana yol arkadaşlığı yapmak isterseniz buyurun gelin, bu davetim size. Görüşmek üzere. Sevgiyle canlar. Hoşça kalın.